Arkadaşlar şimdi bir tane tam video çektim. Çünkü arkadaşlar bak bu videoya tam on bin like, bak yüz like gelirse Balgona serinin her gün gelebileceğini yapacağım. Ama bir duyurum var. Bak. Bak yarın saat tam e, tam saat o on yedi sıfır sıfırda tam Balkon Çıkma Challenge yapacağız. Videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Benim adım hem Tuğrul ama YouTube adını arkadan amcamdan bağlı şu anda. Ama ben o adı değiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Tuğrul Bayram diye. Ya da başka bir ad koyarım, bilmiyorum. Görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like yirmi beş bin abonelik de.